Nasılsın, iyi misin?
İyiyim başkanım, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Milletvekili adayı yaptık seni partimizden. Dördüncü sıra milletvekili adayı oldun. Ben de birinci sıra milletvekili adayı.
Evet başkanım.
Neden Büyük Birlik Partisi'ni tercih ettik?
Başkanım şöyle, ben bunu her yerde söylüyorum. Büyük Birlik Partisi'ni ben hep merkeze koyuyorum.
Evet.
Yani ben çevremde de C H P'lisiyle de çok rahat konuşabiliyorum. AK Partilisiyle de çok rahat konuşabiliyorum.
Büyük Birlik Partili olmaktan mı kaynaklanıyor?
Bu bence Büyük Birlik Partili olmanın bir ayrıcalığı başkanım.
Evet.
Yani insanlar bize kesinlikle kutuplaşmış şekilde bakmıyorlar.
Bakmıyor. Ön yargısız bak.
Ön yargısız bakıyorlar. Samimi muhabbetler kurabiliyoruz. Hani gülüyoruz, eğleniyoruz. Dolayısıyla Büyük Birlik Partisi benim için daha merkezde ve fikirlerime daha uygun bir parti olduğu için Büyük Birlik Partisi'ni seçtim.
Büyük Birlik Partisi e, ebedi şehit lideri Muhsin Yazıcıoğlu bir marka mıydı sence?
Marka olmaktan ziyade bence bir liderdi. Belki de e, şehit liderimiz yaşasa çok şey farklı olabilirdi. Yani evet, Büyük Birlik Partisi denince akla gerçekten ilk Muhsin Başkanımız geliyor. Dolayısıyla dediğiniz doğru, bir marka olmuş durumda.
Evet.
E, bence bu da bizim için onur kaynağı yani.